Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu ve Genel Başkan Yardımcılarımızın 2 günlük Trabzon ziyareti kapsamında yenilenmiş Of İlçe Teşkilat binamızı ziyaretiyle bizleri onurlandırmışlardır. Kendilerine teşekkür ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Programı arz ediyorum. İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Muratoğlu'nun konuşmaları, Genel Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu'nun konuşmaları ve ardından İlçe Başkanımız Ahmet Muratoğlu'nun Sayın Genel Başkanımıza hediye takdimi. Buradaki programımızı burada tamamladıktan sonra hep beraber buradan ikindi namazı için Büyük Cami'ye hareket edeceğiz ve oradan Genel Başkanımızı uğurlayacağız. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Muratoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çekeceğim abi lan.
Muhterem Genel Başkanım, Milli Görüş'ün kalesi ve aynı zamanda alimler şehri olan Of'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarım, İl Başkanım, çok kıymetli Milli Görüş'ün temsilcileri, Saadet Partililer, değerli misafirler, basınımızın güzide mensupları, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhterem Genel Başkanım, Of ilçe teşkilatımız, ilçe yönetimi, gençlik kolları, hanım komisyonları, istişare kurulu başta olmak üzere modele uygun çalışmalarını gerçekleştirmektedir. 68 mahallemizde 68 temsilci, 140 sandığımızda 109 baş müşahit ve 184 müşahit atamamızı gerçekleştirip mahalle ve sandık bölgesi toplantılarımıza başladık elhamdülillah. En son yapılan ilçe kongremizden sonra bir söz vermiştik. Arazide olacağız ama arazi olmayacağız diye. Bu bağlamda Of'umuzda yaşayan 44.212 kişiye tüm teşkilat kademelerimizle ulaşmaya ve davamızı anlatmaya gayret ediyoruz. Saadet Partisi'nin Of'ta temsil edilebilecek her türlü mecrada temsilini sağlıyor. Özellikle de içeride de bahsetmiş olduğunuz üzere birebir esnaf ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Haftalık yapmış olduğumuz çalışmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle esnafa gidip selam aleyküm selam demekten ziyade esnafla iki kişilik bir ekiple oturup enine boyuna genel ve yerel gündemleri değerlendirmek üzere Birinci ayda başlattığımız hamle, haftada 2-3 program yapıyoruz, ara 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 veriyoruz. Ama birinci aydan beri birebir kış şartları müsaitti. 1,5 saate yakın her bir esnafımızla oturup görüşme imkanı buluyoruz. Bu vesileyle üzerimizdeki olan algıları kırmak, ihtilafları bir tarafa bırakıp ittifaklar üzerinden esnafımızla ayrılıp vedalaşıyoruz. Yine bu manada her cuma günü bir mahallemize cuma namazını kılıyor. Yine her hafta akşam bir mahallemizde akşam programı düzenliyoruz. Bu programları düzenlerken mahalle başkanlarımız ve muhtarlarımızla istişareli bir şekilde yapıyoruz. İstişarelerde mahallenin sorunlarını konuşup notlarımızı alıyor, dosyalar haline getiriyoruz. Yine bu mahallelerde herhangi bir problem olduğunda biz Saadet Partisi Of İlçe Teşkilatı olarak gerek kendi üzerimize düşeni, gerekse yetkililere bildirme noktasında görevimizi yerine getiriyor. Bazen de basına bildirme noktasında görevimizi yerine getiriyoruz. Yine bu çalışmalarla ilgili malum ekonomik şartlardan dolayı mahallede ihtiyaç sahibi insanlarımız varsa hem mahalle temsilcimiz hem de muhtarımızla beraber istişare edip bu noktada da yardımlarımızı geçen Ramazan bayramında 68 mahalle temsilcimiz ve muhtarımızla istişareli, koordineli bir şekilde 4000 adet gıda kolisi dağıtımı gerçekleştirdik. Bu çalışmaların neticesinde son 5 ayda birçoğu başka parti üyesi olarak istifa ettirip Saadet Partimize toplamda 500 adet yeni üye kaydı gerçekleştirdik.
Maşallah.
Çok değerli Genel Başkanım, ilçemizde 4 bakanın, özellikle de İçişleri Bakanı'nın olduğu bir ilçede bunu mazeret bildirmeden Erbakan hocamızın OF'a ve OF'lara olan önemine binaen buradan söz vermek istiyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde Of Belediyesi'ne Milli Görüş bayrağını çekip mazbatamızı alıp inşallah Ankara'ya size getireceğiz.
İnşallah.
Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Katılımcılara saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Esselamu Aleyküm.